Efendim günaydın. Odamızın çok değerli kurul üyeleri, çok değerli şube başkanımız, derneğimizin, kamu kurumlarımızın çok değerli temsilcileri, ilçe temsilcilerimiz, komite başkanlarımız, komite üyelerimiz. Ya nasıl sayayım, çok güzel bir katılım var. Çok güzel bir birliktelik var. Çok değerli meslektaşlarım. Sizleri İstanbul Mali Müşavirler Odası adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ya gerçekten çok özlemişiz birbirimizi. 2 yıldır, yaklaşık 2 yıldır bir kabusla, bir kaosla yaşıyoruz. Biraz önce Aynur çok güzel bir konuşma yaptı. Çok güzel dileklerde bulundu. Bu dileklere ben de aynen katılıyorum. Türkiye'de yaklaşık 80 bin canımızı kaybettik bu pandemide. 142 meslektaşımızı kaybettik. İstanbul'dan 42 meslektaşımızı kaybettik bu pandemide. Bunlar bize sadece korona vakası olarak ulaşanlar ama onun dışında bildiğiniz gibi korona olarak teşhis edilmemiş olanlar da var. Kayıplarımız çok fazla. Acılarımız, çok büyük acılar yaşadık. Ben öncelikle bu süreçte kaybetmiş olduğumuz bütün canlarımızın ailelerine başsağlığı ve sabır diliyorum tekrar. Tedavileri devam etmekte olanlara da acil şifalar diliyorum. Yine hakikaten sıkıntılı günler devam ediyor. Ne olur yine sağlığımıza çok dikkat edelim. Aşı gerçekten önemli, koruyucu bir etken. Onu da atlamayalım. Bu süreç biraz daha devam edecek gibi gözüküyor. Değerli katılımcılar, değerli konuklar, değerli meslektaşlarım, bu kahvaltı ortamında tabii çok uzun konuşmak istemiyorum ama sizlerle bir arada olmuşken bir iki noktanın özellikle altını çizmek istiyorum. Bir kere bütün ilçelerimizde olduğu gibi Kağıthane ilçesinde de ilçe temsilcimiz, ilçe temsilci yardımcılarımız, kurul üyelerimiz, komite üyelerimiz, bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu pandemi süreci içerisinde hakikaten büyük bir özveriyle, büyük bir emekle, kendi canlarıyla da aynı zamanda kendi sağlıklarını da bir taraftan korumaya çalışarak, ailelerinin sağlıklarını bir taraftan korumaya çalışarak meslektaşlarımızın yanında olmaya çalıştılar.
Önce 65 yaş üstünde olan bütün meslektaşlarımızı teker teker aradılar. Ardından 50 yaşın üstündeki bütün meslektaşlarımızı teker teker aradılar bu süreçte. Hallerini, hatırlarını sordular. Gerçekten evlerine marketten gıda malzemesi taşıyan, eczaneden ilaç taşıyan arkadaşlarımız oldu. Bu çok önemli bir destekti. Çok insani bir duruştu. Ben bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Şimdi biraz bir iki noktada mesleğin geleceğiyle ilgili birkaç tespitimi sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında hepimiz biliyoruz. İçinde bulunduğumuz süreç, büyük bir değişim süreci. Bunun en büyük aktörü teknoloji. Teknoloji hayatımızı değiştiriyor. İş yapma biçimlerini değiştiriyor. Müşterilerimizin iş yapma biçimlerini değiştiriyor. Müşterilerimizin iş yapma biçimleri değiştikçe bize olan beklentileri de buna paralel olarak değişiyor. Dolayısıyla bu süreçte nasıl bir strateji oluşturmalıyız? Nasıl bir planlama yapmalıyız? Gelecekte kendimizi nerede konumlandırmalıyız? Bu çok önemli. Yani bu değişim süreci içerisinde biz hangi işi yapıyoruz? Kimlerle çalışıyoruz? Hangi uzmanlık alanında çalışıyoruz? Bunu masaya bir yatırmamız lazım. Yani kendi kişisel SWOT analizimizi yapmamız lazım. Güçlü yanlarımız bu süreçte ne bizim? Yani 5 yıl sonra kendimizi nerede görüyorsak onunla ilgili güçlü yanlarımız nedir? Zayıf yanlarımız nedir? Hangi tehditlerle karşı karşıyayız? Hangi fırsatlar söz konusu? Bunları masaya yatırıp buradan alacağımız sonuçlara göre de güçlü yanlarımızı daha çok güçlendirmek, zayıf yanlarımızı güçlendirmek, bu tehditleri fırsata çevirmeye çalışmalıyız. Bence bu dönemin en önemli konusu bizlerle ilgili budur. Mesleğimiz değişiyor dedim. Bakınız muhasebe sürecini şöyle A'dan Z'ye ya da birden 100'e bir bakın, bir orantılayın. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki muhasebe sürecinin sadece %20'si yaratıcı işler. Yani yaratıcı işlerden kastettiğim finansal tabloları analiz edebilmek, yorumlayabilmek, ilgililere aktarabilmek. Bundan sonrası, bundan öncesi yani %80'lik bölümü kendi kendisini tekrarlayan işler. Yani artık robotların, makinaların, yazılımların rahatlıkla yapabildiği işler. İşte biz bu süreçte, bu defter tutma mesleği olayının da artık yavaş yavaş, yavaş yavaş yani önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde Defter tutmanın tarihe karışacağını göreceksiniz. Hep beraber yaşayacağız. İşin o zaman demek ki bu tarafına biraz odaklanmaya çalışmamız lazım. Ayrıca bir şeyin daha altını çizeyim. Bugün o hani daha kurumsallaşmış meslek şirketlerinin mesleki gelirlerinin içinde defter tutma sadece %15'lik bölümü kapsıyor. Geri kalan %85'lik bölümü denetim ve danışmanlık işlerinden oluşuyor. Yani bir işletmeye farklı farklı uzmanlık alanlarında değer katmaya çalışmak ve o değerin ortağı olmaya çalışmak. Süreç bu. Biz de İstanbul Odası olarak çalışmalarımızı bu yönde sürdürüyoruz. Örneğin TESMER'in şu anda üzerinde çalıştığı, TESMER Yönetim Kurulu üyemiz Muharrem Bey burada zaten, üzerinde çalıştığı eğitmenlerimizin önce bir hazırlığını yapıyoruz. Finansal tabloların analizi, finansal tabloların okunması, yorumlanması ve ilgililere iletilmesi sürecine ilişkin özel bir eğitim gerçekleştireceğiz. İstanbul'daki bütün meslektaşlarımızı bu eğitime katacağız. Böyle bu bir eğitim kampanyası olacak. Yatırım analizi nasıl yapılır? Yani yatırım yapmak istiyorsunuz. Acaba o yatırım gerçekten karlı bir yatırım mı? Yapılabilir bir şey mi? Sürdürülebilir bir şey mi? Bununla ilgili neler yapılması gerekiyor? Bunun eğitimini gerçekleştireceğiz. Ekonomik göstergeleri okuyabilme, ekonomik göstergeleri yorumlayabilme. Bunların eğitimini gerçekleştireceğiz. 2022 yılının içerisinde hazırlıklar bu yönde. Demin o konumlandırmadan söz ettim. İşte bu tarafı, bu zayıf tarafımızı kuvvetli hale getirmek. Buradan işte bakın örneğin bir işletmemizin çok kötü durumda olduğunu bazen sadece konkordato ilan ettiğinde görebiliyoruz. Halbuki bakıldığı zaman o gün o finansal tabloya adam 5 yıldır zaten batmış. Öz kaynaklar gitmiş. Öz kaynak gitmiş. Türk Ticaret Kanunu açısından baktığımızda değil mi? 3'te 1'i gittiğinde, yarısı gittiğinde, 3'te 2'si gittiğinde yapılması gereken işler var. Yönetim kurulu üyelerinin sorumlulukları var. İşte buralarda çalışabilmeliyiz. Buralardan bir şeyler çıkarabilmeliyiz. Bunları anlatabilmeliyiz. Biz de Konkordato temsilcisiyle birlikte öğrenmemeliyiz bu süreci. O zaman ne oluyor? Alanın, sahanın dışında kalıyoruz. Biz sadece o işin hammaliyesiyle uğraşmış oluyoruz. Kaymağını başkaları yemiş oluyor. O yüzden bu finansal analiz vesaire tarafının çok önemli olduğunu söylüyorum. Farklı farklı alanlarda uzmanlaşmak. Bakınız, Ben de sizin gibi mali müşavirlik yapıyorum. Benim de bir meslek firmam var. Her meslek firmasının ister 50 tane müşterisi olsun, ister 60 tane müşterisi olsun, iyi müşteri bunların içerisinde 6-7 tanedir arkadaşlar. Şöyle ofislerinize bir bakın. 50 müşterim var diyorsunuz ama 5-6 tane iyi müşteri vardır bunların. Ne demek istiyorum? Ücretinizi zamanında aldığınız, iyi ücret aldığınız, daha kurumsal nitelikteki firmalar, kendiniz o işi yapmaktan aynı zamanda keyif aldığınız. Bakınız, müşteri zincirinizin en zayıf halkasını da onlar oluşturuyor bu süreçte. Eğer bu çalıştığım sürece iyi hazırlanmazsak ilk defa onlar bizim elimizden gidecek. Ben yani gelecekle ilgili karamsar bir tablo çizmek istemiyorum. Umutlu bir tablo çizmek istiyorum. Bunu yapabiliriz. Bunu başarabiliriz. Burada genç arkadaşlarımızın enerjisiyle daha meslekte belli bir seviyeye gelmiş, olgunluğa gelmiş arkadaşlarımızın tecrübesini bir araya gelerek, bir araya getirerek, biraz kurumsal yapılar içerisinde çalışarak bunu yapabiliriz. Burada ne kadar Luca kullanan var acaba? Epey bir arkadaşımız Luca kullanıyor. Önümüzdeki günlerde Luca, yani 2022'nin içinde kendi programına bir entegrasyon daha gerçekleştirecek. Finansal tabloları, hani dedim ya analiz etme olayını, doğrudan doğru belli rasyoları oluşturacak otomatik olarak. Siz o analizi işte almış olduğunuz eğitimleri de kullanarak yapabilir hale geleceksiniz. Şu anda Ticaret Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu birkaç tane yönetmelik var. Bilmiyorum bilginiz var mı? Bu yönetmelikler Türkiye'deki bütün kooperatiflerin denetim yaptırmasını zorunlu hale getiriyor. Mali müşavirler tarafından yapılacak bu denetim. 40 bin kooperatif. Ama nasıl bir denetim? Bağımsız denetim.